Evet arkadaşlar, tarifim hazır. Şöyle göstereyim. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma afiyet olsun. Fikirlerinizi söyle, yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Pazar günü size çok güzel bir tarifim var. İki tane kemiksiz göğsümü küçük kuşbaşı halinde doğradım. Güzel bir kavuracağım. Kendi suyunu çeksin. Isıttım, tavama koydum. Ara ara karıştırıyorum. Şöyle ağzında yarım şeklinde kapatıyorum. Evet, etlerimiz kendi suyunu çektikten sonra şöyle bir tane kapya biber, iki tane yeşil biberimi de küçük doğradım. Bir tane de sarımsağımı, iki diş sarımsağım pardon. Şöyle bir tatlı kaşığı toz biber, pul, karabiber ve tuz. Pul biber eklemiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen yağımı da ekliyorum. üç dört kaşık kadar sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı da süt ekliyorum. Bir beş dakikada bu şekilde pişip hemen ocağımı kapatıyorum.
Merhaba. Dur ben de hamur.
Şöyle tavuğumu pişirdim. Son aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ocağımı kapattım. Lavaşlarımı.
Ben de şey yapacağım ya.
Tamam, sen de yap kızım.
Ben de hamur yapacağım.
Rendelediğim kaşarlarımdan şöyle üzerine koy.
Hamur.
Hamur yapmıyoruz.
Dur ben de.
Bu sefer hamur yapmıyoruz. Buna sen koyabilirsin kaşarı, hadi.
Dur.
Biraz daha koy kızım. Aferin balıma.
Dur ben yapayım kaldım.
Buna da az koymuşuz. Buna da biraz koy kızım. Tamam. Ben de kızımla iş yapmaya bayılıyorum arkadaşlar. Kızım da benimle iş yapmayı çok seviyor. Şöyle bir dakika kızım. Hemen böyle koyuyoruz. Hepsini aynı şekilde koyacağız.
Ben de
Şöyle kapatıyorum ve tavama alıyorum. Evet arkadaşlar, böyle iki tarafı da kızaracak. Hemen servis tabağımıza alıyoruz.